Ben, Yenilenebilir Enerji Yatırımcıları Merkezi olan GÜYAD'ın Genel Sekreteri Avukat Berke Ergün. Yenilenebilir enerji sektörünün neredeyse tamamını temsil eden bir sivil toplum kuruluşu olarak ikinci yüzyılın enerji sohbetleri adını verdiğimiz bir dizi program gerçekleştiriyoruz. Güneşten rüzgara, hidroelektrikten jeotermale, depolama teknolojilerinden elektrikli araçlara kadar geniş bir yelpazede her hafta çok kıymetli konuklarımızı ağırlayacak ve onların deneyimlerinden faydalanacağız. Konularımızı ele alırken amacımız isimleri marka olmuş üyelerimizi daha yakından tanımak, hem de yenilenebilir enerji sektörünün daha hızlı gelişmesi için neler yapılabileceğini konuşmak olacak. İlk olarak güneş enerjisi ve Türkiye'de yeni iş modellerine değinmek istiyoruz. Ben şimdi sözü daha fazla uzatmadan hemen ilk konumuza dönmek istiyorum. Bugünkü programımızın konuğu AstroEnergy İş Geliştirme Müdürü Usame Döner. Usame Bey ile bugün güneş enerjisi ve Türkiye'de yeni iş modelleri üzerine konuşacağız. Usame Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Berke Hanım, hoş bulduk.
Şimdi size ilk sorumu yöneltmeden önce Astroenerji'den biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle e, firmanızı biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Berke Hanım. AstroEnergy Chint Grup bünyesinde faaliyet gösteren bir şirkettir. Chint bin dokuz yüz seksen dört yılında Çin'de kurulmuş, alçak gerilimden yüksek gerilime kadar elektrik şalt malzemeleri üreten özel sermayeli bir şirkettir. Şangay borsasında halka açık bir şirkettir. Kendi alanında Çin'in en büyük üreticisidir, özel sermayeli yatırımcısıdır. iki bin altı yılında da AstroEnergy markasıyla fotovoltaik modül, Türkçe'de bizim daha çok kullandığımız adıyla güneş paneli üretimine giren bir şirket. AstroEnergy iki bin altı yılından beri fotovoltaik modül üretimi yapan, e, ve daha sonra da global, e, skalada güneş enerjisi çözümleri sunan aslında bir uluslararası şirket. E, sadece güneş enerjisi alanında panel üretimiyle faaliyet göstermiyor şirketimiz. Aynı zamanda da, e, büyük de bir yatırımcı, güneş enerjisi santralleri yatırımcısı. Bizim şu anda, e, dünya genelinde bulunan fabrikalarımızda elli beş gigawattlık yıllık üretim kapasitemiz var. P V modül üretim kapasitemiz var. Bu da bizi, e, genelde ilk onda her zaman, e, yer almamızı sağlıyor. Bunun yanı sıra firmanın, e, commercial ve industrial artı residential olmak üzere dünya genelinde kendisine ait yirmi altı gigawatttan fazla güneş enerjisi yatırımları var. E, bu firma tarafından yapılan yatırımlar ürettikleri elektriği az önce saydığım ya ticari abonelere ya endüstriyel abonelere ya da ev tüketicilerine elektrik satarak gelir elde etmektedir. Şu anda bizim Dünya genelinde altı adet fabrikamız var P V modül üreten. Bu yıl e, Amerika Birleşik Devletleri'nde fabrika açacağız. E, TOPCon teknolojisi, N-Type teknolojisinde AstroEnergy çok iddialıdır. E, özellikle o alanda şu an en büyük ikinci kapasite, üretim kapasitesine sahiptir. Türkiye'de de e, Chint iki bin dokuz yılından beri elektrik şalt malzemeleri alanında faaliyet gösterir. Biz de AstroEnergy Solar olarak iki bin on beş yılından beri Türkiye'de faaliyet gösteriyoruz. AstroEnergy'nin Türkiye'de iki bin on dokuz öncesi lisanssız elektrik üretim yönetmeliği mevzuatına göre e, yatırım yapılmış yetmiş iki megawatt piklik e, YEKDEM yatırımları var. Aynı zamanda Y K bir ihalesine Chint A K C konsorsiyum olarak katılmıştır. iki bin on dokuz sonrasında da özellikle lisanslı elektrik üretim yönetmeliğinde yapılan güncellemeleri de takiben bizler e, Türkiye'de P P A olarak adlandırabileceğimiz ikili yenilenebilir enerji tedarik anlaşmaları imzalamak için e, faaliyet gösteriyoruz. Halihazırda da e, yatırım grubumuzun ana aktif iş kolu budur.
Oh, çok güzel. Şimdi ben de zaten tam olarak ona girmek istiyordum. Ee, kurumsal şirketlerin kendi elektriğini üretme konusundaki taleplerini ve iştahını nasıl karşılıyorsunuz? Bu iştah nasıl e, arttı, gündeme geldi? Bunlardan biraz bahsedebilir miyiz lütfen?
Tabii tabii Berke Hanım. Ya şimdi dünya genelinde baktığımız zaman elektrik tüketiminin büyük kısmını e, endüstriyel santraller, endüstriyel tesisler e, yapıyor. Ve haliyle de bu endüstriyel tesislerin yenilenebilir enerji tüketmeleri aslında karbon nötr hedeflerimiz açısından e, çok önemli. Türkiye'de de e, her geçen gün biz e, bunun öneminin anlaşıldığını görüyoruz. Ben yaklaşık dört buçuk yıldır e, AstroEnergy Solar şirketinde çalışıyorum. E, dört buçuk yıl önce, dört yıl önce güneş enerjisine, rüzgar enerjisine olan intibak, konuya dair bilgi, e, bilinç seviyesi her geçen gün e, olumlu yönde e, değişiyor. Bizler tabii burada e, firmaların yenilenebilir enerji yatırımlarında özellikle faaliyet alanlarının dışında da olan e, bir alan burası. Yani bir sanayi tesisinin örnek verelim, işte otomotiv üreten veya demir çelik üreten veya araba lastiği üreten veya e, gömlek üreten bir firmanın yenilenebilir enerji sektöründe e, yatırım yaparken aslında iş ortağı olmayı hedefliyoruz. E, daha fazla e, endüstriyel tesisin, daha fazla ticarethanenin e, ki umarız ileride de yönetmelikler de buna uygun bir şekilde gelişir. Daha fazla konutun yenilenebilir enerji kullanması çok önemli. Halihazırda Türkiye'nin işte yüz yıllık Cumhuriyet serüveninde, zaten serimizin ismi de çok güzel, İkinci Yüzyılın Enerji Sohbetleri serüvenimizde yüz altı gigawattı biraz aşan e, toplam elektriksel kurulu güce ulaşıyoruz. Maalesef bu baz yükün tamamını da şu anda e, emre amade olarak e, görüyoruz ki fosil yakıtlar oluşturuyor. Yerli veya ithal kömürüyle doğalgaz üzerinden e, baz yükü oluşturduğumuz bir senaryo var önümüzde. E, umarız en kısa sürede de bir temiz enerji kaynağı olarak tanımlanan nükleer santraller de burada baz yük yerini alır. Ancak hem dağıtık Enerji üretmeye uygun olması sebebiyle şebekeye de yük, dağıtım ve iletim şebekeye de yük oluşturmayacağından dolayı güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi şu anda dünyanın aslında en ucuz enerji üretim kaynakları ve dediğim gibi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında da bizler bunu bir sorumluluk olarak taşımaktayız. Cumhuriyetimizin dönüşümünde, enerji altyapısının dönüş, dönüşümünde yenilenebilir enerji sektörünün temsilcileri bunu bir sorumluluk olarak taşımakta. Çünkü örneğin dünyada şöyle bir yüz elli iki yüz yıllık serüvene baktığımızda işte endüstri devriminden sonra böyle üretimi arttıran, verimliliği arttıran yaklaşık üç dört tane akım var. Bunlardan biri işte atom enerjisinin kullanılması olarak adlandırılabilir. Bir diğeri internetin mesela ciddi bir etkisi var. Son dönemde de bu özellikle birçok uluslararası raporda da inceleyebilirsiniz. Verimliliği arttırıcı üç tane alan sayılıyor. Bunlardan biri green energy, yeşil enerji dönüşümü. İkincisi yapay zeka teknolojileri, üçüncüsü de robotik teknolojiler. Yani aslında Cumhuriyetimizin de bu alanda çok önemli bir e, yenilenebilir enerji konusunda artısı var. Yani yeni verimlilik arttırıcı dalganın da e, umarım e, üzerinde seyahat ederiz e, ikinci yüzyılda.
İnşallah. Siz iş ortaklarınızla çalışırken ESCO modeli üzerinden mi çalışma yapıyorsunuz? Nasıl bir model geliştirdiniz? Bize biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi ESCO modeli Berke Hanım tabii çok daha geniş bir alana hitap ediyor. Yani Enerji Service Company aslında ve bunun içerisinde sadece güneş enerjisi yok. Malumunuz birçok tasarruf önlemi, yani L E D ışıklarınızın dönüşümünden tutun ısı pompası kullanımına birçok tasarruf önlemi ESCO olarak adlandırılıyor. Güneş enerjisi aslında evet bir verimlilik çözümü ve ESCO şirketi olarak adlandırılabilir. Ancak AstroEnergy dünya genelinde de tamamen güneş enerjisi çözümleri alanında faaliyet gösteren bir şirkettir. Biz tabii çok kıymetli rakiplerimiz de kendilerini ESCO olarak tanımladıkları için ESCO olarak da adlandırıyoruz kendimizi. Ancak Türkiye'de uygulamak istediğimiz model tamamen P P A modelidir. İkili yenilenebilir enerji tedarik anlaşmaları modelidir. Biz bu modeli Avrupa'da uyguluyoruz, Çin'de çok uyguluyoruz. Türkiye'de de mevzuata uygun bir şekilde uygulamaya çalışıyoruz. Burada tabii tüketicilerin temel ihtiyaçları çok belli. Yani kullandıkları enerjinin temiz olmasını, yenilenebilir olmasını, yeşil olmasını, ekonomik olmasını, arzının güvenli olmasını talep ediyorlar. Bu çerçevede biz orada kendilerine finansman çözümleriyle birlikte bu desteği sunuyoruz. AstroEnergy zaten çok uzun yıllardır Tier bir bir P V modül üreticisi. Bu Tier bir P V modül üreticileri biliyorsunuz finansal olarak da Bloomberg'ün belli kriterlerinden başarıyla geçen firmalar. Aynı zamanda P V Evolution Labs'in de kalite testlerinden düzenli olarak Top Performer raporu ve sonucu alan bir firmayız. Kendi P V modülümüzü kullanıyoruz. Az önce bahsettiğim özelliklere sahip bir P V modül. Kendi P V modülümüzü kullanarak finansmanıyla birlikte E, bazen proje geliştirme sürecinden başlayarak işletme bakım hizmetleri dahil olmak üzere sektörümüzün dışındaki firmalara aslında iş ortağı oluyoruz, güvenilir iş ortağı oluyoruz. Ancak tam olarak uygulamak istediğimiz model P P A, onu söyleyebilirim.
Harika. Ben şimdi sizin konuşmanızdan e, finansman modeliyle birlikte dediğiniz kısmı çok e, beğendim. Yani sizle çalışmak isteyen bir kişi banka banka dolaşıp e, bunu bu yapacağım işi nasıl finanse edeceğim diye e, uğraşmayacak. Öyle mi anlıyorum?
Yani bir tane kapıyı çaldıkları takdirde Astroenerji'nin İstanbul Ümraniye Buyaka'da bulunan genel müdürlüğünün kapısını çaldıkları takdirde veya bizi davet ederlerse biz onların kapısını çalabiliriz. Banka banka dolaşmalarına gerek yok. AstroEnergy güneş enerji santrallerini yüzde yüz equity ile finanse edebilecek bir modelle kendilerine teklif verebilir.
Süper. Peki bunun için bir alt limitiniz var mı? bir gigawatt, beş yüz kilowatt ya da işte ne bileyim on gigawatt neyse onun şeysi. Böyle bir limitiniz var mı?
Şöyle Berke Hanım, biraz daha önce yaptığımız işlerden de bahsedeyim. Onların kapasiteleri de belki yol gösterici olur bu sorunuza karşılık. Biz e, Coşkunöz Metal Form, Bursa'nın önemli e, Türk sanayici ailelerinden biri. Coşkunöz Metal Form e, çatısında beş nokta yedi megawatt piklik yap işlet devret modeliyle bir GES'i devreye aldık.
Evet.
E, yine Ankara'da Volkswagen grubun Türkiye'deki önemli üretim tesislerinden biri olan MAN Otobüs Fabrikası, Akyurt'ta bulunan, onun çatısında yaklaşık yedi megawattlık bir GES'i yine yap işlet devret modeliyle devreye aldık. Eskişehir Odunpazarı O S B'de dünyanın en büyük beyaz eşya üreticisi Haier, Kendi ve Hoover markalarının sahibi. Onlarla da beş nokta yirmi beş megawatt piklik bir yap işlet devret GES'i çatılarında devreye aldık. Şu anda Yıldız Holding iştiraklerine biri altı megawatt, diğeri de sekiz nokta dört megawatt pik olmak üzere iki tane GES'i inşaat sürecindeyiz. Proje gelişme tamamlandı. İnşaat sürecindeyiz. Ona devam ediyoruz. Genelde evet bir beş megawatt pikin altındaki projelere çok fazla teklif vermiyoruz. Ancak burada tabii müşterinin profili de önemli. Hani çok prestijli, çok uluslararası bir e, müşteri için beş yüz kilowattlık işte yapabiliriz. Ancak malum siz de çok iyi biliyorsunuz bizim sektörümüzü. E, çağrı mektubu başvurusu isterseniz yüz megawatt için yapın, isterseniz beş megawatt için yapın. E, aynı dokümanlar, aynı e, aslında belge akışını gerektiriyor. Haliyle biraz da verimlilik önlemi olarak beş megawattı minimum e, bir limit olarak, sınır olarak belirtebilirim. E, bizim sözleşme sürelerimiz de genelde müşterimizin taleplerine göre şekilleniyor Berke Hanım. Burada iki tane model kullanıyoruz. Bunlardan biri yap işlet veya yap işlet devret. E, ikincisi de yap devret işlet. E, her iki modelin de kendisine göre müşteriler nezdinde artıları, olumlu yanları veya eksileri olabiliyor. E, yap işlet devret modelini bizim genel gözlemimiz, gördüğümüz kadarıyla genelde uluslararası firmalar tercih ediyorlar. E, yani bilançolarında bir mali yük oluşturmak istemiyorlar.
E, veya kendi ana faaliyet alanları dışında bulunan bu enerji sektöründe e, işte bir malzeme ekipmanı bilançoya taşımak istemiyorlar. E, buna finansman da ayırmak istemiyorlar. Çünkü bizim işbirliği yaptığımız firmalar sermaye karlılığı çok yüksek olan firmalar. E, yani kendi ana faaliyet alanlarına yapacakları yatırımların geri dönüş süreleri enerji sektörüne yapacakları yatırımlardan çok daha kısa. E, yani haliyle burada e, bizim finansman çözümlerimizi e, kullanmayı tercih ediyorlar. E, yap işlet devret modeli genelde dediğim gibi uluslararası firmaların tercihi oluyor. Yap devret işlet modeli de e, malumunuz e, güneş enerji santralleri veya yenilenebilir enerji santralleri inşa edilirken hükümetimizin vermiş olduğu bazı teşvik destekleri var. Bunlardan faydalanmak isteyen e, yatırımcılar yap devret işlet modelini tercih ediyorlar. E, bu modelde biz sözleşmenin başında malzeme ve ekipmanımızı bir faturayla müşterimize devrediyoruz.
Çok güzel. Sizi dinledikçe e, yenilenebilir enerji geleceğine olan inancım daha da artıyor. Üstelik sanayimizin de bu kadar yüksek iştahlı bir şekilde dönüşümünü sağlaması harika olacaktır diye düşünüyorum. Bu noktada sektörün biraz daha önünün açılması için P P A önerdiniz. P P A'den başka e, neler olması gerek sizce?
Şimdi bizim yaptığımız iş e, birkaç tane aslında sac ayak üzerine kurulu. Bunlardan biri G E S'in kendisi veya R E S'in kendisi. E, bu R E S ve G E S'in de inşa edilebilmesi için malum bir mevzuat altyapısı var. Bu mevzuat altyapısı Türkiye'de yıllardır e, çeşitli şekillerde olumlu yönde geliştiriliyor. E, bu mevzuat altyapısının tabii daha liberal bir e, ekonomiye, daha liberal bir piyasaya e, evrilmesini her zaman talep ediyoruz. E, birçok yönden aslında artılarımız da var. Yani örneğin dağıtım bölgesi dışında, kendi dağıtım bölgesi dışında e, yenilenebilir enerji yatırımı yapma hakkı Avrupa ülkelerinin bazılarında yok. Yani Türkiye e, yönetmeliğin e, kullandığımız özellikle L Ü Y'ün bazı yönleriyle daha aslında flexible bir e, altyapı sunuyor. Ama bazı yönleriyle de hala hakikaten geliştirilmeye e, ihtiyaç var. Tabii mevzuatı e, doğru bir şekilde uyguladınız. G E S ve R E S'inizi inşa ettiniz. Ancak e, burada sizin şebekeye bağlanmanız gerekiyor. Burada grid kapasitesi dediğimiz şebeke kapasitesi e, önem atfediyor. Herhalde bugünlerde e, şu anda bizim sektörümüzün de en sıcak konusudur. E, yani ilan edilen kapasiteler var.
Doğru.
Biz bu kapasitelerin her yıl aslında her yıl başında böyle müjdeyle ilan edilmesini bekliyoruz. E, çünkü e, birçok şirket bizim de iş ortağımız e, bu kapasitelere ulaşamadığı için yatırımları ertelemiş durumda. E, bizler de bu konuda hakikaten e, sektörün önemli diyelim oyuncularından biri olarak, Türkiye'deki uluslararası yatırımcılardan biri olarak e, bu konunun da daha sistemli bir şekilde çözülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tabii az önce sac ayaklardan bahsetmiştim. E, bunlardan biri de finansman.
E, yani bu e, yenilenebilir enerji yatırımlarını tamamen öz sermayeyle yapmak aslında dünya genelinde de e, çok geleneğe uygun bir adım değil. E, yurt dışında da birçok firma bunu ya e, önemli bankalarla, ticari bankalarla yaptıkları e, kredi anlaşmalarıyla, leasing anlaşmalarıyla çözerler veya P P A anlaşmalarıyla çözerler. Türkiye'de tabii finansman iklimi sadece yenilenebilir enerji sektörü için değil, aslında birçok sektör için şu anda çok zorlu. Bu atmosferin e, umarız yılın ikinci yarısından itibaren e, daha gevşemesi, daha olumluya seyretmesi gerçekleşir. Dünya genelinde de zaten hem e, Amerikan Merkez Bankalarının hem Avrupa Merkez Bankası'nın e, ikinci yarıya ilişkin faiz indirim mesajları var. Umarım bu Türkiye'de de bu şekilde yansır. E, ve e, yine finansmanda tabii sadece oran değil, e, bazı seçici e, kredi imkanları da önemli olacaktır diye düşünüyoruz. Yani yenilenebilir enerjiye yatırım yapan, e, tüketiminin bir kısmını yeşil enerjiyle karşılayan firmalara e, aslında daha uygun maliyetli, e, daha kolay prosedürlü kredi imkanları, leasing imkanlarının sağlanması da teşvik edici olacaktır. Özellikle burada Türkiye'de yenilenebilir enerjinin yarattığı istihdamdan bahsedebiliriz. E, yani bir sac olarak e, daha fazla e, yenilenebilir enerji e, ne diyelim gönüllüsü, e, ben kendim de bir gönüllü olarak e, adlandırıyorum. E, daha fazla istihdam yaratmamız, e, daha fazla e, nüfusa, daha fazla şirkete, tüketiciye ulaşmamızı sağlayacaktır. E, umarım şirketlerimiz de bu alanda daha fazla yatırım yaparlar. AstroEnergy de Türkiye'deki en büyük güneş enerjisi alanında en büyük uluslararası yatırımcılardan biri olarak e, bu konuya önem veriyor. E, yeni fabrikamızda da e, biz özellikle e, bölgenin üniversiteleriyle işbirliği yaparak e, yenilenebilir enerji sektörünün yetişmiş insan gücünü de desteklemeyi planlıyoruz. O konuda da yakında zaten duyurularımız olur.
Harika. Biz e, ileride özellikle mevzuatla ilgili olarak e, GÜYAD olarak bir e, YouTube programı yapmayı planlıyoruz. İnşallah sizi de orada görmek isteriz. Bu noktada e, mevzuatla ilgili önerilerinizi tekrardan orada alırız. Bu programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Evet.
E, Umarım sizin için de iki bin yirmi dört e, düşündüğünüz gibi güzel şeyler getirecektir. Sayın izleyiciler, e, Usame Bey'e programımızın ilk konuğu olduğu ve bizleri e, Türkiye'de güneş enerjisinde yeni iş modellerindeki gelişmelerle aydınlattığı için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda tekrardan buluşmak üzere. Hoşça kalınız.